Yusuf Kaplan, Türkiye'nin kurtlarla dansı. Şunu iyi bilelim. Küresel sistem Orta Doğu'daki Arapları paramparça etti 100 yıldır. Önümüzdeki 100 yıl içinde de önce Kürtleri, sonra da Türkleri paramparça edecek. Proje bu. 100 yıllık büyük oyun, 1000 yıllık ehli sünnet omurgayı çökertmek. İlkin muhtemelen Batılıların güdümünde 2. İsrail çıbanbaşı olacak, bölgeyi karıştırmakta kullanılacak, sözüm ona bağımsız bir Kürt devleti kurulacak, sonra bu Kürt devletini parçalanacak. Böylelikle daha rahat kullanılacak, hatta gerekirse bu Kürt devletçikleri birbirine kırdırılacak. Ve 25 ila 30 yıl zarfında ise Türkiye'yi parçalamak için yoğunlaştıracak bütün enerjisini ve stratejilerini Batılılar. Ama İran'a dokunmayacak. Aksine 25 yıl önce devrim ihraç ediyor diye hedef saptırarak suçladığı İran'ı bölgenin en güçlü gücü haline getirecek. Peki küresel sistemin Arapları, Kürtleri ve Türkleri paramparça ederken İran'ın önüne alabildiğini açmasının sırrı ne öyleyse? Küresel sistem önce Irak'ı ardından Suriye'yi iç savaşın eşiğine sürükledi. Bu iki yapay ülkeyi parçaladı. Amaç İran'ın önünü açmak ve 1000 yıldır Müslümanların dünya tarihini yapmasını mümkün kılan ehli sünnet omurga üzerinden bizim kurduğumuz akidevi, fikri ve siyasi düzeni çökertmek. Küresel sistemin 100 yıllık projesi, bu projenin beyni İngilizlerin 100 yıllık büyük oyunu bizim Selçuklu'yla kurduğumuz, Osmanlı'yla koruduğumuz 1000 yıllık ehli sünnet omurgayı yerle bir etmek, İran üzerinden Şia'yı Arap Yarımadası'na, Türk Cumhuriyetlerine ve Kuzey Afrika'ya hakim olacak, çeki düzen verecek bir konuma getirmek. 100 yıllık büyük oyun bu. 1000 yıllık düzeni yıkmak. İki büyük engel, İhvan ve Türkiye. Bunun önünde iki büyük engel var, İhvan ve Türkiye. O yüzden önce İhvan'a büyük darbe vuruldu. Sadece Mısır'da değil, bütün Arap dünyasında. İhvan Arap dünyasında Selefiler, Vehhabiler gibi İngiliz güdümüne girdirilemedi. O yüzden Arap sonbaharı tezgahıyla büyük darbe yedi. Şimdi sırada asıl hedef var, Türkiye. Türkiye'nin etrafının ateş çemberine çevrilmesinin nedeni, ehli sünnet omurgayı dün 1000 yıl önce kuran ve koruyan yegane güç olmamız ve bu gücümüzü yeniden hayata geçirmekten başka seçeneğimizin olmaması yakıcı gerçeği. İran'ın önü açılıyor. O yüzden küresel sistem, sistemin lordları 5+1 ülkeleri İran'la ard arda stratejik anlaşmalar yapıyor. Bölgede Kürtlerle birlikte yalnızca İran'ın önünü açıyor. Ve bütün bu tezgaha mezhep çatışması süsü vermeye, bunun içinde DAEŞ gibi kukla örgütleri İran'ın önünü açacak şekilde kışkırtmaya ve konumlandırmaya çalışıyor. Ve Türkiye'yi içeriden ve dışarıdan şebekeleri üzerinden kuşatıyor. Türkiye'nin bu zorlu süreçte büyük hata yapma lüksü yok. Televizyonlarda da defalarca gösterdim ve uyardım ilgili her kesimi.
Dünyayı yöneten kremayı yönlendiren, dünyanın elitlerine hitap eden Newsweek, The Economist ve Time dergileri özellikle son aylarda bu konuda dikkat çekici yayınlar yapıyorlar. Time dergisinin önceki ay yayımlanan sayılarından birinde İran kapağa taşınmış ve 2025 İran kapağıyla yayınlanmıştı. Kapak başlığının altında aynen şu cümle yer almıştı. İran'ın gelecek 10 yılı dünyanın geleceğini nasıl değiştirecek? Yıllardır neredeyse tek başına ehli sünnet omurga çökertiliyor diye haykırıyorum ama mezhebi analiz yapmakla itham ediliyorum. Türkiye'de derin bir İran lobisi var ve bu lobi Erdoğan'ın ve hükümetin etrafına çöreklenmeye, Erdoğan'ı ve hükümeti etkisi altına almaya çalışıyor. Buradan uyarıyorum. Erdoğan'ın bu besleme tiplere, şebekelere asla prim vermemesi, bunları etrafına yaklaştırmaması, sızanları da derhal ve gecikmeden etrafından uzaklaştırması gerekiyor. Tıpkı İran gibi çok iyi takıye yapmasını beceriyor bu kişiler. Bir yandan mezhep çatışmasına dikkat çekiyorlar ama öte yandan da mezhepsizliği yaymaya çalışıyorlar. İran'da bir yandan vahdet çağrıları yapıyor ama öte yandan da Suriye'de, Lübnan'da, Yemen'de tam anlamıyla vahşet yapıyor. İran'ın Suriye'de 48 generali öldürülmüş. Ne kadar ürkütücü bir durum değil mi bu? Demek ki İran ordusu fiilen kıyasıya savaş veriyor Suriye'de. Yakıcı soru şu burada. İran ordusu kim için, niçin ve kime karşı savaşıyor Suriye'de? Suriye'nin alacağı şekil hem bölgenin kaderini hem de dünyanın güç dengelerini değiştirecek. Suriye herhangi bir yer değil, dünya coğrafyasındaki birkaç kritik tampon bölgeden biri. Suriye üzerine kontrolü sağlayan 5 stratejik alanı kontrol etmeyi başarır. 1. Arabistan Yarımadası'nı kontrol altına alır. 2. Doğalgaz, özellikle de petrol yatakları üzerindeki hakimiyetini pekiştirir. 3. Bölgedeki etnik, kabilevi ve en önemlisi de mezhebi sınırları çizer, İslam dünyasının kaderini belirler. 4. Akdeniz'e açılır ve oradan Kuzey Afrika, Balkanlar ve Arap dünyasını şekillendirecek konuma ulaşır. 5. Kızıldeniz'e açılan kapıyı kontrol eder, Kızıldeniz üzerinden Hint Okyanusu'na kadar uzanan koridoru eline geçirir. Türkiye'nin derin stratejik tahliller yapması, büyük hata yapmaması ve tuzağa düşmemesi gerekiyor vesselam. Türkiye kurtlarla dans ediyor çünkü. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.